Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tadını ve lezzetini çok beğendiğimiz kilis kahkesinin tarifini vermek istedik. Tadını çok beğendiğimiz için beğeni alırsak ilerleyen zamanlarda kahke tariflerine devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik kilis kahkesinin tarifini veriyoruz. Sözü uzatmadan tarifimize bir geçelim. Önceden hazırlamıştık malzemeleri. Bir sayalım malzemelerimizi. üç yüz gram zeytinyağı, üç yüz gram süt, üç yüz gram şeker, bir paket vanilya, on gram amonyak, dokuz yüz gram da un koyduk. yüz gram da irmik ayarladık. Toplamda bir kiloya tamamlıyoruz. Katı malzememiz toplamda bir kilo geldi. Bunların hepsinin ölçüsü çok önemli. Onun için ölçüye mutlaka dikkat etmeniz lazım. Tartıyla ayarladık. Mesela şekerimizi iki bardak şeker ayarladık. Döküyoruz. Bir bardak sütümüzü döktük. Zeytinyağımızı, bir bardak zeytinyağımızı döktük. Bir tatlı kaşığı amonyak döküyoruz. Bunu da tatlı kaşığını tepeleme olarak adlandırdık. Bir paket vanilyamızı döküyoruz. Son olarak irmikle unumuzu karışımımızın içine yavaş yavaş aktarıyoruz. Biz bunun üç yüz grama denk gelmesi için sonradan yarımşar bardak daha sütle yağ ilave ettik. Yani yarım bardak, toplamda bir buçuk bardak zeytinyağı olmuş oldu. Bir buçuk bardak süt oldu. üç yüz gram o şekilde denk geliyor. Bardaklarımız biraz küçük olduğu için, her bardak farklı olduğu için bunu böyle ayarlayın siz.
Hamurumuzu bu şekilde açtıktan sonra şekil vermek için bir tane şekil kalıbımız vardı. Bunu böyle kalıp halinde çıkartıyoruz. Bu arada fırınımızı açtık. yüz yetmiş dereceye getirdik. Önceden yüz yetmiş derecede ısıttığımız fırına şimdi kakelerimizi koyacağız. Bunları ayarladık. Birazdan koyacağız. Üzerine biraz susam, isteğe bağlı yumurta sarısı. Evet, üzerine biraz susamla çörek otu koyacağız. Saatimize baktık. on beş otuz beş. Birazdan piştikten sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu anda on beş otuz beşi gösteriyor. Ne kadar sürede piştiğini kaldığımız yerden devam ederken göstereceğiz. Yaklaşık yirmi iki dakika olmuş. Bir bakalım. Kızarmaya başlamış gibi görünüyor dıştan. Bunu ters çevirelim. Biraz da böyle pişsin. Biraz daha pişsin bence. Şu küçükler pişmiş sanki. Bunlar pişmiş. Evet, biraz soğusun. Bizim Aziz oruç değilsin değil mi? Azize tadına baktıralım. Ben pasta yapınca eşim getirdi bu tuzlu pastayı da koydu önüme. İlerleyen zamanlarda belki tuzlu pastanın tarifini de verebiliriz. Bu arada şu kakelerimiz soğudu bence. Azize bir tadına baktıralım. Biz oruç olduğumuz için Aziz bakacak tadına.
Güzel.
Nasıl?
İyi.
Ne kadar iyi? on üzerinden kaç veriyorsun? Çok mu iyi? Normal mi?
Normal.
Normal olmuş arkadaşlar. Saatimize bakalım. otuz beş geçe koymuştuk. Bu hazır vaziyete geldi. Şunu bir kapatalım biz. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum. Bu gibi tariflerin gelmesi için abone ol butonuna basıyorsunuz. Değişik tarifler veriyoruz. Aynı konu üzerinde gitmiyoruz. Daha çok bugünlerde yemek tariflerine, daha doğrusu kanalımın genel kategorisi genel olarak yemek tarifleri ve buna benzer şeyler paylaşıyorum. Destek olmak için lütfen abone ol butonuna basın. Bu çok önemli arkadaşlar. Yeni bir kanalız. Gelişmeye ihtiyacımız var. O yüzden beğen butonuna basmayı ve destek için abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı Ramazanlar ve hayırlı bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.